Hazreti İsa'nın da çıkış alameti olan Beytüllahim yıldızı, 800 yıldan bu yana en parlak haliyle ortaya çıktı. Betlehem yıldızı Tevrat'ta ve İncil'de, Hazreti İsa'nın çıkışının önemli bir alameti olarak bildirilir. Dünyadan bakıldığında, Jüpiter ve Satürn'ün üst üste hizalanarak, adeta tek ve parlak bir yıldız gibi görünmesine, Betlehem yıldızı adı verilir. Betlehem yıldızı, en son 21 Aralık 2020 tarihinde dünyadan görüldü. 2020'deki bu son görülmede Jüpiter ve Satürn, 800 yıldan bu yana hiç görülmedik bir yakınlıkta, üst üste hizalanıp dünya göğünde tek bir gök cismi gibi gözlemlendi. 1226 yılından beri Betlehem yıldızının ilk defa bu kadar belirgin bir şekilde oluşmasına astronomlar Büyük Kavuşma adını veriyor. Hazreti İsa için bir alamet olan Betlehem yıldızı, içinde bulunduğumuz ahir zamanda Hazreti İsa ile aynı dönemde zuhur edecek Hazreti Mehdi için de önemli bir alamettir. Astronomlar tarafından, Betlehem yıldızının bundan sonra tekrar, 15 Mart 2080 tarihinde çıkacağı hesaplanmaktadır. Bu tarih ise hadislerin işaretine göre, Hazreti Mehdi ve Hazreti İsa'nın görevlerinin tamamlandığı, bozulma döneminden hemen önceki son birkaç yıla denk gelmektedir.